Evet, bugün İstanbul'un en temiz semtlerinden birini tanıtıyorum. Burası Beşiktaş civarı ama Beşiktaş'ın daha geri planlarında kalan sahiller. Beşiktaş sahili gördüğüm en temiz sahildir. Burada karantina olmasaydı çay içecek onlarca güzel yer var. Tam boğazı gören. Kayalıklara gelip fotoğraf çeken insanlar da oluyor genelde. Kendimi de kadraja alacağım. Genelde videolarda ya da fotoğraflarda çıkmıyorum. Ama arada böyle kendimi gösteriyorum. Yani sonuçta takip eden bir sürü kişi oluyor. Çeken kişiyi de bilsinler. Yani İstanbul'da olmayanlar İstanbul'a gelince Beşiktaş civarına mutlaka gitsinler. Çünkü sahili inanılmaz temiz. Manevi huzur için de yine oranın sahili de temiz. Eyüp Sultan'ı öneriyorum. İstanbul'un tadı en çok buralarda çıkıyor ama Üsküdar sahili en ayrı, en güzel yer tabii. Kız Kulesi orada. Yani İstanbul'a gelen herkes Kız Kulesi'nde fotoğraf çekiliyor. Ama huzur için Eyüp Sultan, Beşiktaş civarı ki Beşiktaş kalabalıktır. Burada sandallar var. Tabii hava buz gibi. Bugün yolum düştü buraya. Hava çok soğuk. Ben de ona göre kalın giyindim. Tanıtım videomu çekiyorum. Yani kanalımda her türlü içerik var. Genelde tarihi videolar ve kedi videoları. Kendi çektiğim videolar tabii bunlar. Bunlara yükleniyorum. Ama bazen böyle tanıtım videoları da çekiyorum. Çekmeye devam edeceğim. Her gün video atıyorum. Bazen günde 2 tane. Yani YouTube benim için insanlarla böyle sevdiğim şeyleri paylaştığım bir hobi gibi bir şey oldu. Takipçim az ya da çok fark etmez. İnsanlara seçenek sunuyorum ve bu seçeneklerin hepsi kendi sevdiğim şeyler. Kediler olsun, tarih olsun. Nitekim kedi beslediğimi, işte tarih bölümü mezun olduğumu biliyor videolarımı izleyenler.
Bu da madalyonun diğer yüzü. Şimdi Beşiktaş'ın ana meydanına gidecektim ama yani orayı herkes görebiliyor. İnternete arattığınızda bile çıkabiliyor ama böyle daha aşağıda kalan yerler çok daha başka. Başka kadrajlardan da çekebilirim bu videoyu ama şu an sahili olsun görünüş açısından en güzel yer burası. Çünkü bu villalar, yalılar falan sahili zaten kaplamış durumda bayağı. Böyle küçük yerler arasında yol üstünde gördüğüm en temiz yer burasıydı. Tabii kanala abone olursanız daha güzel olabilir. Yani çünkü <clears throat> her gün video atıyorum. Yani ne kadar izlendiği pek şey yapmıyorum yani. Önemsemiyorum çünkü sevdiğim şeyi mesela bir 100 kişi görse bile benim için güzel bir şey. Sevdiğim şeyi paylaşmak, insanların bunu izleyip üstelik izleyenlerin de sevmesi daha güzel olur. Hava gerçekten soğumaya başladı. Ben en iyisi gideyim, arabama oturayım. Yeni videolar gelecektir. Herkese iyi günler diliyorum.